Şimdi sevgili izleyiciler, e, Muğla'nın e, Bodrum ilçesinde bulunan ve Tavşan Adası'na kadar uzanan üç bin beş yüz yıllık Kral Yolu denizin çekilmesiyle yeniden ortaya çıktı. İzmir'in Seferihisar ilçesinde deniz yaklaşık iki yüz metre çekildi. Çekilme sonrasında tekneler karaya oturdu. Deniz yüzeyinde adacıklar oluştu. Bu kadar mı? Değil. Silivri İstanbul'da deniz yüz elli metre çekildi. Denizin ortasında da yine küçük adacıklar oluştu. Muğla Akyaka'da da deniz otuz metre çekilmiş durumda. Çekilmeyi e, ilk defa görenler tabii deprem endişesi yaşadı. Peki uzmanlar ne diyor? Bu çekilmeler neden oluyor? E, uzmanına soracağız. TÜBA İklim Değişikliği Çalışma Grubu üyesi Profesör Doktor Dogan Yasar bizlerle birlikte telefon bağlantısıyla. Doğan Hocam, iyi pazarlar diliyoruz. Hoş geldiniz.
İyi pazarlar, sağ olun. Sağ olun.
E, tabii çekilmeler e, böyle her sene konuştuğumuz konulardan birisi aslında. E, Ege ve Marmara Denizi'nde özellikle Şubat ayında e, meydana gelen bu çekilmelerin e, sebebi ne ve bir depremle ilişkilendirmek doğru olur mu diye başlamak isterim.
<laughs> Hayır, bunun depremle ya da tsunami ile bu çekilmenin hiçbir ilgisi yok. Bu Poyraz fırtınası. E, ciddi anlamda salı günden beri e, yaklaşık olarak yedi sekiz bafur dediğimiz, yani yetmiş kilometrelere çıkan altmış yetmiş kilometre esen e, kuzeyli rüzgarların bu marifeti. E, önce zaten Marmara'da başladı, Silivri'de başladı. Çünkü orada çok e, sığ bir bölge var. E, bir otuz kırk santim zaten su çekildiği için, daha doğrusu güneye doğru iktiriliyor sular. Kuzeyden rüzgar alıyor suları, Akdeniz'e doğru iktiriyor. Yani Girit'in oraya doğru iktirdiği için su seviyesi düşüyor bu şekilde. Sonra Dikili'de aynı şey oldu. Ee, zaten peş peşe olur zaten. Önce Marmara'da olur. Sonra Dikili'de çok sığ bir alan vardır. Orada çok göze çarpar bu çekilme. Sonra Seferihisar'da, İzmir'de e, çok ciddi e, sığ bir alan var. Orada e, çekildi. Çünkü yaklaşık şu anda bir elli altmış santim gibi çekilmiş durumda ama daha çekilecek bu su daha, çünkü salıya kadar da bu sert hmm. Poyraz devam ediyor. Çok sert esiyor. Gerçekten altmış yetmiş kilometre hiç durmaksızın. E, tabii e, biz
Ne kadar bir gerilemeden bahsedebiliriz önümüzdeki günler için peki? Ne kadar bir geri çekilme?
bu su derinliğine şeye göre değişiyor. Mesela Seferihisar'da dün oradaydık. Yaklaşık iki yüz metreye yakındı yani e, karadan uzaklaşma şeyi. E, hatta bugün e, gene basında şey vardı. Kral Yolu'nun Bodrum'da açığa çıktığından söz ediyordu. Bu zaman zaman olur. iki bin yirmi bir yılında mesela İzmir Körfezi'nde vapur seferleri iptal edildi. Çünkü iskeleler, yani pasaport iskelesi vardır. E, iskelede bir metreye yakın e, seviye düşü, düştü e, Poyraz nedeniyle ve vapurlar yanaşamadı e, şeye ve e, vapurlar e, vapur seferleri iptal edildi. Ya bu doğal bir şey. Bunda korkulacak falan yok. Çünkü Poyraz'ın iki önemli olayı vardır. Biri çok soğutur e, o şeyi, ortamı ki gerçekten çok soğuk şu anda İzmir'de. E, ve ikinci olayı da suyu Güneye doğru bastırır ve bu nedenle yaklaşık olarak zaman zaman bir metreden fazla su seviyesinin düşmesine neden olur bu Poyraz. Lodos tam tersidir. Lodos'ta da su yukarı doğru şişirilir ve bir anda deniz seviyeleri yaklaşık bir metre kadar yükselir. Bu tamamen yani meteorolojik bir olay. Bunda korkulacak.
Yani her yıl yaşanır mı ve bu özellikle de Şubat ve Mart mıdır bunun tarihi?
Evet, Şubat, Mart'ta her yıl ama bazen hafif geçer, otuz kırk santim. Bazen bu sefer olduğu gibi mesela iki bin yirmi birde bayağı sert. Günümüzden de aşağı inmişti ama ben salıya kadar falan ben o kadar olacağını tahmin ediyorum. Yani yeniden düşecek, aşağılara inmesi lazım şeyin. İnecektir zaten e, bu seviyenin. Çünkü daha devam ediyor. Poyraz ciddi anlamda geçtiğimiz salı başladı. Hala da e, hiç nefes almaksızın devam ediyor. Bu normal, doğal bir şey. Yani bunda hiç korkulacak şeyle bir şey yok. Ama biz doğadan çok korkuyoruz Gülşah.
Neden korkuyoruz gerçekten?
Gerçekten biz
Hani siz anlatırken aslında benim de aklıma bu soru geldi. Yani bu madem normal bir doğa olayı, biz neden doğa olaylarından korkar hale geldik?
evet, e, doğa olayı aslında hiç korkulmaz. Gereğini yaptıktan sonra hiç korkmanıza gerek yok. Ama bizim ülkemizde mesela deprem oluyor. E, gelişmiş ülkelerde deprem sırasında insanlar binanın içine girer, kaçar. Bizim burada herkes can havluyla kendini dışarı atmaya çalışıyor. Ya da sel yataklarının ortasında bizim ülkemizde bir şeyler yapılır. Belediye gelir, elektriği bağlar, suyu bağlar. Sonra sel olur, sonra takdiri ilahi deriz. Yani yaşadığımız bu olayların hiçbirisinin takdiri ilahiyle falan bir ilgisi yok. Bunlar takdiri idarilerle takdiri üniversitelerin marifeti. Yani iğneyi idarelere batırırken biraz üniversitelere çuvaldızı batırmak gerekiyor. Gerçekten bizlere yani batırmak gerekiyor. Gerçekten e, halkı sürekli korkutuyoruz. Yani her yönüyle korkutuyoruz. Yani çürük bina yapıyoruz. De, de şey binalar çöküyor, korkutuyoruz. Sel yataklarında, heyelan olaylarında binalar yapıyoruz, korkutuyoruz. Yani aslında afetler olur. Afetler de doğal olarak olacaktır ama afetleri felaketlere biz çeviriyoruz. Onun altını bir çizmek istiyorum. Yani çok az afet gerçek anlamda bizi etkiler. Ama biz her türlü en basit şeyde bile, e, olayda bile afeti dahi şeye çeviriyoruz. Yani mesela bir örnek vereyim, doksan beş yılında beş Kasım'da müthiş bir yağmur yağdı şey İzmir'e, seller oluştu. Çiğli'de altmış sekiz kişiyi verdik maalesef. Ama bunun nedeni mesela selden değil. Sel yatağına e, izin veriliyor e, evlerin yapılmasına, bir de o da yetmiyor. E, vadinin tam aşağısına e, Çanakkale-İzmir yolu yapılıyor. Baraj gibi ve insanlar orada boğularak öldü. Yani şimdi bunun felakette şunda bunda bilgisi yok. Bu tamamen bizim oluşturduğumuz bir felaket.
İnsanlar böyle çok felaketlere yol açacak işler yapıyoruz. Gerçekten e, ya da e, deprem, çürük binalar falan. Şimdi dünyada sistem şöyledir. Ben onu doksan dokuz depreminden sonra da anlattım. E, şunu söyledim. Dedim ki şeyler altta, şeyin altında kalsın. Yani, sigor-, şey, inşaat sektörü sigortanın altına girsin. Yani sigorta her şeyi kontrol etsin. Yani şu anda e, yapı denetim şirketleri e, yapıldı daha sonradan ama işte onların sigortanın altında çalışması lazım. Çünkü şu anda binanız çatladığı zaman siz hiçbir şey alamıyorsunuz. Yani hiçbir şey e, siz hak edemiyorsunuz ama e, dünyada olduğu gibi sigorta yaptırdığınız zaman baştan itibaren bu nasıl oluyor? Diyelim bir bina yaptıracaksınız. Önce oraya bir jeologlar geliyor. Bir bakıyorlar zemin nasıldır, heyelan var mı, fay hattı mı, fay zonu mu, yoksa e, sel yatağı mı? Her şeyi bir inceliyorlar ya da toprak mı? Ve arkadan uygunsa inşaat mühendisleri geliyor araziye ve temelin nasıl atılacağını karar veriyorlar. Ama bütün bunlar hep şeyin altında, e, sigorta sisteminin altında gerçekleşen şeyler ve bu neden dünyada artık yedi buçukta dahi, yedi buçuk büyüklüğünde depremler dahi artık e, cam kırılmıyor. Yani artık biraz bizim yani bilimsel olarak bunda çok çok dikkat etmemiz lazım. Çünkü dediğim gibi biz Türkiye'de biz şeyler çok korkuyoruz gerçekten. En küçük bir doğa olayında böyle titriyoruz artık. Ee, Aslında biraz.
Çok felaketler yaşadığımız için tabii çok travmalarımız, çok acılarımız olduğu için e, elbette korkuyoruz ama dediğiniz gibi yani tedbir, önlem aslında hani insan eliyle yapılmaması gereken e, hatalar.
Evet. Evet maalesef.
E, peki bu çekilmeyi hani depremle ilişkilendirilmesi peki nereden ortaya çıktı Doğan Hocam? Yani geçmişte işte bir çekilmenin ardından bir deprem olayı yaşandı da işte o böyle yıllar yılı bugüne kadar geldi de işte bunun tetiklediği söylendi. Hani şey de vardır ya böyle işte e, ay tutulması dolunay olduğu zaman da işte deprem tetiklenir. Yani hurafedir biliyorum bunu e, ama nereden kaynaklandı bu ilişkilendirme olayı?
Şimdi bu olayın e, yalnızca bu de, hani depremden değil. Biz zaten yani bir şey olduğu zaman mesela geçtiğimiz iki sene önce e, kıpkızıl bir güneş doğdu. Ve müthiş korkuldu o işten.
Evet.
Halbuki onlar çöl tozları, yani çölden gelen demir yüklü çöl tozları. Tabii güneş doğarken e, güneş ışınları araya girdiği için rengarenk yaptı. Şahane bir renk e, sağladı. E, ve bir anlamda çok korktuk. Yani kork, korktular daha doğrusu. Hatta o zaman açıkladım, korkulacak bir şey yok. Bu tamamen e, çöl tozların, killerin oluşturduğu bir renk cümbüşü diye. Ama biz her şeyden işte korkuyoruz. Bu biraz da e, eğitim sistemimizden kaynaklanan bir olay bu. Yani coğrafyalarda, artık coğrafya kitaplarında E, bu konuların artık yavaş yavaş e, e, sokulması lazım. Çocuklara öğretilmesi lazım. Yani e, denizde çekilme nedir? Mesela denizde şey için, çekilme için, tsunami için mutlaka ve mutlaka en az bir yedi büyüklüğünde deprem gerçekleşmesi lazım.
Depremin olması gerekiyor.
En azından. Yani birinci şartı o ama şu anda deprem yok.
Şimdi bu hani Ege Denizi'ndeki depremler, Santorini'deki depremlerin de işte Bodrum, Muğla kıyılarında bir tsunami'ye yol açabileceği şeklinde de yine böyle bir bilgi kirlilikleri falan var. Onunla ilgili de belki bir açıklama yapmak istersiniz, değerlendirin.
Evet, şimdi şöyle mesela dediler ki mesela yirmi metre büyük tsunamiler gelmiş. Ya yok öyle bir şey. yirmi metre tsunami olacak bir şey yok Ege'de. O kadar da büyük değil. Tamam, Girit'in orada çok da büyük şeyler olabilir ama bir de Ege'de şu var. Ege'de binlerce ada var. Yani tsunami olsa bile yani şeyi kesile kesile gelir. Yani hızı kesile kesile gelir ki geçtiğimiz iki bin e, Sisam depremi sırasında iki bin yirmideki altı nokta dokuzdu orada. Ve Seferihisar'a yaklaşık bir elli altmış santim gibi tsunami geldi. Yani su biraz tsunami. O kadar geldi zaten. Yani şimdi tsunami değil, bir de burada korkutma oluyor işte yirmi metre, yirmi metreyi biz görürüz şeyde. Ee, karada mutlaka bütün izlerini biz görürüz. Ee, örneğin benim de doktor tezimde e, Ege'dir. Ege Denizi'ndedir ve biz bütün Santorini küllerini ben her yerde görürüm. Yani bütün aldığım örneklerde Santorini külünü gördüğüm zaman zaten üç bin altı yüz elli yıl diye bir oraya bir işaret koyarız. Marmara'ya kadar vardır Santorini e, külleri ama hiçbir zaman şöyle yirmi metrelik bir tsunami olayını ben hiç Ege'de mümkün değil. Yani bu Pasifik değil, Atlantik değil dediğim gibi zaten mesafe çok kısa ve bir sürü ada var.
Evet.
Kırıla kırıla zaten e, o kadar büyük bir şey gelmez ama e, maalesef bizde işte bir korku şeyi biraz da eğitimin verdi.
Korku ve panik galiba, değil mi? Biraz panik.
Evet, e, korkuyoruz, çok korkuyoruz gerçekten.
Evet.
Korkmamamız gereken şeylerde korkuyoruz ama e, biraz da bu bizim de biraz da akademisyenlerin de şeyleri yani e, konuşuyoruz. E, bazen de biraz e, yani evet biraz dikkat çekmeli, dikkat çekici olmalı mesela depremlerde şunlarda bunlarda ama bazen olay biraz tadı kaçıyor <laughs> gibi geliyor bana yani şey olarak.
Hı hı. Peki. Şimdi e, Türkiye'yi konuştuk tabii. Türkiye'de işte suların çekilmesi, Ege'deki depremlerin herhangi bir işte tsunami yaratacağına yönelik e, açıklamalar falan. Şimdi bir yandan da Avrupa'nın en yüksek ve en aktif yanardağı Etna'da e, cumartesi gecesi güçlü bir lav akışı meydana geldi. Etna'da geçen yaz şiddetli volkanik hareketlilik yine gözlemlenmişti. Gökyüzünü kaplayan kül ve duman bulutları nedeniyle bölgede hava trafiği de olumsuz etkilenmişti. Bir de bu olayla ilgili değerlendirmelerinizi alabilir miyiz? Yine bu dönemde normal bir olay mı bu da?
Şimdi Etna en fazla aktif olan şey e, yanardağ şu anda. Şimdi yanardağların çok büyük bir özelliği vardır. Yanardağlar e, dünyadaki sıcaklığı e, tolere ederler. Yani biz ona termostat gazı deriz. Sülfür gazı çıkartırlar yanardağlar ve sülfür gazı da karbondioksit gazının tam tersi olduğu için karbondioksit gazı ısıtır, Sülfür gazı soğuktur. Bütün olay burada bu sülfür gazının miktarı. Örneğin bin dokuz yüz doksan bir yılında Pinatubo yanardağı patladı Filipinler'de ve olağanüstü bir yaklaşık yirmi beş milyon tona yakın bir sülfür açığa çıktı ve sonuçta müthiş bir kuraklık, hava sıcaklığı çok düştü. sıfır nokta beş derece gibi ortalama dağıldı. İnince bir anda bütün barajlar boşaldı ve Türkiye ilk kez e, Cumhuriyet tarihinde Bulgaristan'dan elektrik satın aldı. Çünkü su yok. Hatta bizim İzmir'de falan bütün evlerin tepesinde su depoları yapıldı. Çünkü su yok. O kadar şeydi. Hatta Amerika'da tuvalet rezervuarları bir buçuk litre küçültüldü. Ee, gene Amerika'da o yıllarda gidenler bilirler. E, lokantaya gittiğiniz zaman e, sürahilerde orada su vardı o zamanlar. Sürahinin üzerinde bir yazı, lütfen suyunuzu garsondan isteyin. Yani farkındalık yaratmak için. Yani volkan dediğiniz zaman e, volkanın bulunduğu yere hiç önemli değil, patladığı yer hiç önemli değil. Önemli olan volkanın bütün dünyayı aynı anda ve aynı şiddette vurması. Yani evet. Kuraklık açısından savaşlara neden olur, buzullara neden olur, açlığa neden olur büyük volkanlar. İşte bu nedenle e, Vezüv, Etna bunlar şeydir, e, biraz daha böyle sürekli hareketlidir bunlar ama e, çok yukarıda doğru püskürmezler. Bir volkanın e, etkili olabilmesi için on beş kilometre en azından yirmi kilometre bir püskürün atmosfere çıkması lazım. Hı hı. Atmosfere çıktıktan sonra dünya döndüğü için yavaş yavaş şeyi ka- e, kapatır, ka- kaplar ekvator kuşağını ve güneşten gelen enerjiyi engeller bu toz toprak. Güneşten gelen enerji engellediği için de hava soğur. Soğuduğu zaman zaten buharlaşma olmaz. Buharlaşma olunca yağış olmaz. Aynı zamanda müthiş bir tarımda ve balık balıkta müthiş bir e, şeye neden olur. Azalışa neden olur ve doğrudan da savaşlara neden olur. Yani volkanlarda burada hep şu var, deprem olur, tsunami olur. Bunlar hiç önemli şey değil.
Hı hı.
Bunlar hiç sorun değil. Bunlar bölgesel, yani burada olan. Ama asıl sorun e, kuraklık. Eğer çok fazla miktarda bir sülfür püskürtürse şey, Santorini ki üç bin altı yüz elli yıl önce e, ciddi miktarda bütün medeniyetleri e, çökerttiğini biliyoruz zaten. Yani bütün her şeyi zaten meşhur e, Batı kent Atlantis denilen yer Santorini adasıdır zaten.
Evet.
Çünkü Santorini adası o dönemler müthiş zengin bir ada, olağanüstü zengin bir ada. Bütün dünya ticaret merkezi diyelim. Bütün gemiler e, Santorini'ye geliyor. Karadeniz'den, yani Rusya'dan, diğer ülkelerden geliyorlar. Ve güneyden de Santorini'ye geliyorlar ve herkes malını burada boşaltıyor. Malını burada e, değişti, değiş tokuş yapıyorlar bir şeyler.
Peki.
Bu nedenle burası çok çok zengin bir şey, bir şehir. Ama üç bin altı yüz yıl önce müthiş patlamadan sonra adanın üçte biri E, suya gömülüyor.
Peki Doğan Hocam.
Gömülünce de bu sefer gelen gemiler ada bulamıyorlar. İşte Batıkent Atlantis'te e, oradan geliyor. Yani bizim asıl korkmamız gereken şey deprem ya da tsunami değil. Asıl korkmamız gereken şey müthiş kuraklık.
Müthiş kuraklık. Peki onu da o zaman başka bir programda mutlaka ele alalım, işleyelim.
Tabii.
Şimdi gündem diye biz tabii çekilmeleri, depremleri konuştuk.
Tabii Gülçe. Tabii. Tamam.
Çok e, teşekkür ediyoruz. E, sağ olunuz katıldığınız için. E, aslında hem bilgilendirdiniz hem de e, izleyicilerimizi rahatlattınız bir anlamda da. Çok teşekkürler.